Ve sayın seyirciler, şimdi Kocaeli'ye gideceğiz. Arkadaşımız Halit Yılmaz güzel bir haber hazırladı. Bizlerle paylaşacak. Kocaeli'nin İzmit ilçesinde Eseler, Solaklar, Durhasan ve Hasanoğlu köylerinde asırlara dayanan toplu kaz pişirme ve ikram geleneği halen yaşatılıyor. Kesilen kazlar bir gün suda bekletildikten sonra kızılcık sopasından yapılan şişlere geçirilip fırında pişiriliyor. Gelenek Kurtuluş Savaşı yıllarındaki zor şartlarda da sürdü. Gündüz düşman askerleri el koymasın diye kazlar geceden pişirilip muhafaza edildi. İşte asırlardır süren bu geleneği ekibimiz de bizler için görüntüledi. İzleyelim.
Kocaeli'nin İzmit ilçesine bağlı dört köyde Durhasan, Solaklar, Eseler ve Hasanoğlu köylerinde yüzyıllardır süregelen bir gelenek var ki onun da adı Kaz Bayramı. Hanımlar köylerin kazlarını toplayıp onları önce kesip sonrasında güzel hazırlayıp temizleyip gece boyunca fırında pişirip sonrasında ise misafirlerine ikram ediyorlar. İşte kameraman arkadaşım Muhammed Ali Aksakallı ile birlikte bugün Kaz Bayramı'ndayız ve iki yıldır Kocaeli Kent Konseyi tarafından Kaz Bayramı bir bayram havasında geleneksel olarak kutlanıyor. Tabii sadece kazlar mı ikram ediliyor? Onun haricinde bölgeye ait lezzetler de ikram ediliyor. İşte köyün kızları yöresel kıyafetleriyle birlikte sepetlerinde lokma dağıtıyor. Sadece onlar mı? Hemen arka taraftaki standlara bakıldığında yine köyün kendine özgü yiyecekleri, sarmasından tutun lokmasına, kabak tatlısından kaz yağına kadar her şeyi görmek mümkün. Tabii günün anlam ve önemi ve ismini de taşıyan kazsa burada çok özel. Dediğim gibi gece boyunca yaklaşık sekiz saat boyunca alt üst çevriliyor. Hem altı kızarsın hem üstü kızarsın. Hatta çevir kazı yanmasın ifadesi de birazcık oradan geliyor. Kazın yanmaması da gerekiyor gelenlere ikram edilmesi için ve bu gelenek yüzyıllardır devam ediliyor. Tabii kazlar geçmiş dönemlerde bundan yüzyıllar öncesinde ikram ediliyor. İkram edilenlerin dışında paylar ayrılıyor. Örneğin kazın yüreği askerlere ikram edilmek için saklanıyor ki aslan yürekli olsunlar, yürek yediriyorlar ve köyden giden misafirler geri geldiğinde onlara da yine saklamak için kazın altta biriken o yağının içerisinde daldırıyorlar ve öyle donduruyorlar bildiğim kadarıyla. Sonrasında da donan yağın içerisindeki kaz da ikram ediliyor. Burada da sofrada nelerin ikram edildiğine dair görüntüleri yine görmek mümkün. Yöresel yiyecekler, yöresel kıyafetler ve her yıl Kaz Bayramı Kocaeli'nin Eseler köyünde diğer köylerden gelen misafirler ve köy dışından gelen misafirlerle birlikte burada misafir edilip ağırlanıyorlar ve ikramlarda bulunuyorlar. Bu yıl ikincisi gerçekleşiyor. Köyün kadınları yine hummalı bir çalışma yaptılar ve o çalışmalar neticesinde ellerinde kazlarla birlikte burada bir geçiş töreni oluyor, seremoni oluyor. Sonrasında buraya gelenlere ikramlarda bulunuluyor. Bu yıl ikincisi, gelecek yıl üçüncüsü. Onların kazları da az önce yavrular vardı, oradan Ekranlara getirdik. Dediğim gibi bu yılda Kaz Bayramı yoğun bir katılımla, her ne kadar kış mevsimi de olsa güzel bir hava var, aydınlık bir hava var diyelim ve Kaz Bayramı'ndan sözü tekrar size bırakalım.